Herkese merhaba arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte şöyle bugün kulübümden başkan yardımcısını seçeceğim. Şöyle kulüp boş oy. Hemen çevirelim. Kim çıkarsa o yardımcı yapacağım. Hemen bakalım. Şöyle. Arkadaşlar Tomar çıktı. Tomar çıktı. Bu küçük harflerden mi büyük harfler? Küçük harflerle tomar çıktı arkadaşlar. Bu tomar çıksaydı diğer tomar hemen gidelim. Şöyle göstereyim size, hemen Brawl Stars'a gireyim. Göstereyim hangi tomar çıktı. İki tane tomar vardı kulüpte.
For pain and for glory!
Şöyle göstereyim. Arkadaşlar bir dakika hemen. Oyunum gitsene. Bir tomar bu. Şöyle. Diğer tomar da hangisi bu? Bu çıktı arkadaşlar. Kazanan tomar çıktı. Evet arkadaşlar, videonun da sonuna geliyoruz. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hoşçakalın, bay bay.